Arkadaşlar merhaba, Kripto Konuş kanalına hoş geldiniz. Bugün piyasada uzun zamandır sakin bir görüntü çizen fakat arka planda önemli veriler biriktiren Dogecoin hakkında konuşacağız. Özellikle son aylardaki sessizlik yatırımcıların aklında Doge eski gücünü kaybetti mi sorusunu ortaya çıkardı. Gelin tabloya biraz daha yakından ve objektif şekilde bakalım. Dogecoin yıllarca meme coin etiketiyle anılmasına rağmen bugün birçok temel verisi ciddi projelerle rekabet edebilecek seviyede. Evet, Doge hala eğlenceli bir kültürden geliyor ancak topluluk gücü, benimseme oranı ve kullanım potansiyeli açısından kripto dünyasında çok önemli bir yerde duruyor. Son dönemde fiyat tarafında ciddi bir hareket görmememizin nedeni aslında projenin zayıflığı değil, genel piyasanın düşük hacimde ilerlemesi ve büyük yatırımcıların uzun bir birikim dönemine girmiş olması. Zincir üstü verilere baktığımızda özellikle uzun vadeli cüzdanlarda Doge birikiminin arttığını da görebiliyoruz. Bu da piyasada güvenin kaybolmadığını, aksine sabırlı yatırımcıların pozisyonlarını koruduğunu gösteriyor. Gelelim en çok merak edilen konuya, Doge'un geleceği. Burada iki noktaya ayırmak gerekiyor. Birincisi, Dogecoin hala çok yüksek bir topluluğu var. Bu kripto dünyasında kolay elde edilen bir güç değil. İkincisi ise Doge'un büyük şirketlerde ödeme, ödeme aracı olarak kullanılma ihtimali hala masada. Tesla'nın kabul ettiği dönemlerde gördüğümüz hareketlilik potansiyelin nereden geldiğini çok net ortaya koymuştu. Elon Musk konusuna da değinmek gerekiyor. Dogecoin'in kaderiyle Musk'ın açıklamaları yıllarca iç içe ilerledi. Son dönemde Elon Musk'ın Dogecoin hakkında sessiz olması aslında negatif değil. Çünkü yeni projeleri, X platformundaki gelişmeler ve ileride entegre edebilecek ödeme sistemleri düşünüldüğünde bu sessizlik bir hazırlık sürecinin parçası olabilir. Peki fiyat açısından nasıl bir ihtimal var? Dogecoin uzun süre yatay hareket etmesi aslında hiç de endişe verici bir durum değil. Teknik açıdan bakınca bu tarz sıkışmalar genelde büyük kırılmaların öncesinde görülür. Hele ki Doge gibi güçlü bir topluluk ve yüksek bilinirliğe sahip projelerde bu tür dönemler bir enerji birikimi anlamına geliyor. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil ama kendi analizim şu yönde. Doge şu anda düşük volatilite ile ilerleyen fakat potansiyeli kaybolmayan bir proje. Eğer piyasa toparlanmaya başlarsa Dogecoin diğer meme coinlerden çok daha erken reaksiyon verebilir. Çünkü Doge hala ana akım kabul açısından en önde gelen coinlerden biri.
Kısacası Dogecoin şu anda sessiz olabilir ama arka planda önemli veriler birikmeye devam ediyor. Asıl hareketin ne zaman geleceğini hiçbirimiz kesin bir şekilde söyleyemeyiz. Ancak görüntü şu: Doge sahneden çekilmedi, sadece doğru zamanı bekliyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Dogecoin'in bu sessizliği sizlere ne hissettiriyor? Lütfen yorumlara yazın, tartışalım. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.